Merhaba arkadaşlar, bu sayfamızda da 3 tane kesirli sıralama sorusu var. İkisi benim, biri senin. Şimdi bak, soruya şöyle baktığımızda pay ya da paylardan bir tanesini eşitlemeye çalışalım. Hangisi kolaysa. Üst tarafa bakıyorum 2, 3, 4, aşağısı 3, 5, 7. Gelin üstleri eşitleyelim. 2, 3, 4 neyle eşitlenir? 12'de değil mi? Bak şuraya 6 koysam, buraya 4, şuraya da 3 yerleştirsem. Bunları bir dağıtalım üzerlerine. A eşittir 12 bölü şuradan 18 çıkıyor. B 12 bölü 20, C ise 12 bölü 21 değil mi? Şimdi bak üstler aynı değil mi? Üstler aynı, paylar. Aşağılar farklı. Yani şöyle bir şey yapalım. Payları aynı olacak şekilde kenara bir taşıdım şöyle. Birine 1, birine de isterseniz 12 yazalım. Bak buranın sonucu kaç çıkıyor? 12 değil mi? Buranın sonucu kaç çıkıyor? 1. Ha. Paylar eğer eşitse altta kim küçükse abi büyük odur. O zaman şöyle bir değerlendiriyorum. Bak bu durumda A en büyük yapıyor. Daha sonra B, daha sonra da C yapar. İkinci soruya geçtiğimizde aslında buradaki verilerin tamamıyla aynısı ama önlerine eksi konulmuş. Artı eksi farkı var. Yani şöyle bir şey yapalım. Mesela 10'a 100 yazdım. Kim daha büyük abi? 100 değil mi? Bunların her ikisi eksi olsaydı bu sefer eksi 10 büyük olurdu. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Bak artı olarak dizdin ya, eksi olduğunda abi şu eşitsizliği yön değiştir. Madem bunlar aynı, sadece önlerinde eksi var. Bak A, B, C'yi aynı şekilde yazıyorum ama eşitsizliği ters çeviriyorum. Evet, şu soru da sizin arkadaşlar.